Yasaklı Beşli, son zamanların en sevilen kötü karakterleri, muhteşem bir tanıtım ile ağızları açık bırakan kötü adam grubu, diyarların fethedicileri ve kaosun hükümdarları diyebiliriz, diyebilirdik. Ancak maalesef ki fos çıktılar. Bugün de Yasaklı Beşli'nin nasıl harcandığını, berbat bir şekilde nasıl işlendiğini anlatmaya çalışacağım. Eğer videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız çok daha fazla oyalanmadan videomuza geçebiliriz. Hepinize selamlar. Ben Fon. Bugün giriş kısmında da bahsettiğim gibi Yasaklı Beşli'nin nasıl harcandığı konusundaki düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi ve ardından videoyu hype'lamayı sakın unutmayın. Böylece videonun daha fazla öne çıkmasında ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Öncelikle bilmeyenler için Yasaklı Beşli'nin geçmişini ve kim olduklarına biraz değinmek istiyorum. Yasaklı Beşli yüzyıllar önce neredeyse tüm diyarları ele geçiren kötü element ustalarıydı. Tabii buna inanırsınız. Yazarlar Yasaklı Beşli'yi orijinal olarak tamamının kurtlardan oluşan beş üye olarak hikayeye dökmüştü. Yasaklı Beşli'nin kurt maskesini yaptıklarını ve kurt maskeli savaşçılardan oluşan bir orduya sahip olduklarını düşününce bu epey mantıklı geliyor. Ancak set tasarımcıları Yasaklı Beşli'den biri olan Drix'i böcek görünümüne sahip bir tasarımı ortaya koyana kadar. Bu sorun çıkınca da Drix'in bir böcek olduğuna karar verildi. Çeşitlilik sağlansın diye de Kur'u bir çakal türünden olduğu söylendi. Diğer üç kişi olan Noct, Rox ve Zarkt ise kurt olarak kaldı. Noct ve Rox kardeş oldukları için ikisinin de kurt olması normal. Ayrıca kendileri Yasaklı Beşli'nin liderleridir. Sanırım bu iki lider Zarkt'ın da bir kurt olduğunu duyunca torpil olarak ekibe girmesini sağlamış. Neden torpil diye aşağıladığımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Edemeseniz de videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Yasaklı Beşli'nin güçleri ise şöyleydi. Noct kaba kuvvetin, Rox korkunun, Zarkt talihsizliğin, Drix böcek sürüsünün ve Kur çürütmenin element ustasıydı. Elementlerini ilk defa duyduğumda bile önem vermemiş olmalarının hissine kapılmıştım. Bu beş kötü element ustası aynı zamanda Shatter Spin adlı tekniği de icat etmişlerdi. Onların durdurulamaz olmalarının asıl sebebi de buydu diyebilirim. Shatter Spin tekniği ise bizim alışık olduğumuz Spinjitzu'nun parçalanmış ve bozulmuş bir versiyonu. Egalt ve Ronto adındaki iki bilge ejderha Yasaklı Beşli'nin diyarları fethetme girişimlerini duyunca olaya bir el atıp yükselen ejderha tekniğini öne sürdüler. Bu teknik sıradan bir dövüşte pek işe yaramasa da Shatter Spin tekniğine karşı koymanın tek yoluydu. Yükselen ejderha tekniğiyle Yasaklı Beşli yenildi ve Bonzul adlı güçlü bir büyüyle alt uzaya hapsedildiler. Yasaklı Beşli'nin geçmişi ve kim oldukları hakkındaki tüm bildiklerimiz bunlardı. Buraya kadar gayet güzeldi bence.
Birbirinden farklı ve güçlü bir kötü adam grubunun olması herkesi heyecanlandırmıştı. İkinci sezonda bunları anlatarak insanlarda büyük bir heyecan oluşturmayı başardılar. Aynı sezonda Lord Ras Kanlay ritüeli ile Yasaklı Beşli'den Noct'u hapsedildiği yerden serbest bıraktı. Noct geldikten sonra Lord Ras ile anlaşamadılar ve Ras Noct'un ensesine kontrol cihazı taktı. O zamanlar söylemiş miydim bilmiyorum ama çok saçma bir sahneydi. Sırf hikayeyi başka bir yöne çevirmek için yapıldığı çok belliydi. Ve Noct'u da bu sahneyle küçük düşürdüklerini düşünüyorum. Bunu diğer hayranlar da fark etti ancak göz ardı etti. Turnuva kısmında da Noct abartılı bir şekilde güçlüydü diyemem ama havalı sahnelerinin olması onu güçlü gösterdi. Sadece ikinci sezonun finalinde tüm element güçlerine sahip olduğu için bayağı güçlenmişti. Ama şöyle bir şey var ki bana da o kadar element gücünü verseler ben de güçlü olurdum. Böylece ikinci sezonda Yasaklı Beşli Noct'un aurası sayesinde sezonda ayakta durmayı başardı. Aynı finalde Yasaklı Beşli'nin diğer üyeleri de serbest bırakıldı. Bu sayede ben dahil herkes Yasaklı Beşli'nin üçüncü sezonda neler yapabileceğini, ninjaların onları nasıl durdurabileceği hakkında tartışıp teoriler üretti. üçüncü sezonun fragman ve tanıtımlarında da sürekli olarak Yasaklı Beşli'nin güçlerini kullandıkları aynı sahneleri görüyorduk. Sezon yayınlandığında ekrana kilitlenip izlemeye başladım. Ama Yasaklı Beşli hiç ama hiç anlatıldığı kadar iyi değildi. Mekanik bile bizim ninjaları daha fazla zorlamıştı. Noct ve Drix yine fena değildi bence. Noct'un trenin üzerinde Zane ve Pixel ile savaştığı kısım ve Drix'in dev ağaçlar ormanında ninjalar ile savaştığı kısım güzeldi. Rox da beklentilerimin çok altındaydı. altıncı bölümde Nia ve Sora ile savaşırken, daha doğrusu savaşmaya çalışırken görmüştük. Lider olmasına rağmen çok ezikçe yenildiği bir kısımdı. Kelimenin tam anlamıyla Nia tarafından yenileceğini bildiği için kaçmıştı. Ama karakter olarak fena değildi. Zarkt için zaten bayağı bir tepki gelmişti. Lloyd'un onu kolayca yenmesi ve Pixel'ın daha aktif olmasının üzerinden kısa bir süre geçmesine rağmen Zarkt'ı haşat etmesi bayağı ironikti. Kur'u da ninjalarla savaşırken neredeyse hiç göremedik. Gerçi Yasaklı Beşli'yi bu sezonda sevemememin nedenlerinden biri de buydu. Sezonun kötü adamları olmalarına rağmen ne kendilerini ne de element güçlerini doğru düzgün görebildik. dokuzuncu bölümdeki şu sahnede Lloyd'un Rox'u sanki küçük bir çocukmuş gibi tutması hem komik hem de Yasaklı Beşli'nin lideri Rox'un bu kadar aşağılandırılması açısından üzücüydü. Ayrıca bu sezonda Thunderfang'i öne çıkarmak için Yasaklı Beşli'yi alttan aldıklarını düşünüyorum. üçüncü bölümde Rox Thunderfang ile konuşurken Thunderfang zincirlenmiş bir şekilde olmasına rağmen onlardan üstün olduğunu ve bunların hepsinin kendi planı olduğunu söylüyor. Thunderfang'in dokuzuncu bölümde dediği gibi.
Siz ne kadar şapşalsınız.
Bana gerçekten güvendiyseniz sandığımdan daha da zavallısınız.
Eğer Yasaklı Beşli şapşal olmasaydı o halde bile kendilerini tehdit eden bir ejderhanın serbest bırakıldığında ihanet edeceğini düşünebilirlerdi. Yani Yasaklı Beşli sadece havalı sözlerde iyi olan, yükselen ejderha tekniği yapan kişiler haricindekilere sataşabilen bir kurt sürüsü. Dördüncü sezonda da öne çıkacaklarını veya sezonda bir role sahip olacaklarını bile sanmıyorum. Çünkü üçüncü sezon onların parlama dönemi olmalıydı. Ne yapacaklarsa üçüncü sezonda yapmalıydılar. Thunderfang tarafından ruhları çalındıktan sonra Yasaklı Beşli benim için bitti. Geri dönseler bile güçlü bir formları olmalı veya güçlendirilmeliler. Her neyse, Yasaklı Beşli hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Uzun zaman sonra bu derecede sevilen kötü karakterleri göz göre göre harcamaları gerçekten çok kötü oldu. Umarım bir daha böyle saçma sapan hatalara düşmezler. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere, hoşça kalın.